Merhabalar, içinde bulunduğumuz bu zor günlerde çok fazla kendimizle baş başa kalıyoruz ve bir anlamda aslında çok fazla içimize dönüyoruz. Bu da ruh halimizde farklılaşmalara neden oluyor. Bazı günler çok mutluyken, çok enerjikken, bir sürü şey yapmak isterken bazı günler ise çok fazla depresyon modunda olabiliyoruz ve yataktan çıkmak istemiyoruz. Aslında bu durumun temel sebebi benlik durumumuzdaki farklılaşmalardan kaynaklanıyor.
Pandemiden
Pandemiden önce yoğun tempodaki işimiz, arkadaşlık ilişkilerimiz, günlük rutinlerimiz, travmalarımızı ve sorunlarımızı bastırmamıza yardımcı olurken içinde bulunduğumuz boşluk durumundan ötürü bunlarla yüzleşmek bize oldukça zorluyor.
ama
Sadece bu durumu yaşayan bizler değiliz. Depresyon ve OKB gibi hastalıklar tüm dünyada 2-3 kat oranında artmış bulunmakta. Evet, içinde yaşadığımız bu süreç gerçekten bizi zorlayan bir süreç ama aslında çözümü o kadar da zor değil. 3 adımda pandemi sürecinin olumsuzluklarını nasıl tersine çevirebileceğimizden bahsedeceğim. Birinci olarak çalışıyorsanız ve işinizi evden yürütüyorsanız çalışmaya başlamadan yarım saat önce yatağınızdan kalkın. Hafif bir kahvaltı yapın ve yatakta giydiğiniz kıyafetleri çıkartın, yerine yenilerini giyin. Bu sizin güne motivasyonunuzu arttıracak.
İkinci olarak
Olarak da çalışmıyorsanız veya öğrenci değilseniz, yani boşluktaysanız bir önceki günden bugüne kendinizi ilerletebileceğiniz bir hedef koyun. Bu bir İngilizce kelime öğrenmek olabilir. Dün yaptığınızdan ayrı olarak farklı bir egzersiz yapmış olmak olabilir. Yeni bir şarkı dinlemek olabilir. Farklı hiç bilmediğiniz türde bir hobi edinmek olabilir. Yani dünden bugüne katacağınız yeni bir hobiniz olsun. Üçüncü olarak da pandeminin sadece bir süreç olduğunu, tüm bu olumsuzlukların bitip normal hayatımıza döneceğimizi unutmayın ve buna dair olan inancınızı asla yitirmeyin. Pandemi süreci aslında sizin kendinizle olan sınavınız. Ya bu sınavdan kalır, daha da dibe çökersiniz ya da bu sınavdan geçer, kendinizi daha çok seversiniz. Bununla birlikte uzman birinden yardım almaktan korkmayın.
Bununla birlikte.
Bir insanın en büyük yatırımı kendine yapacağı yatırımdır. Kendinizi sevin, sevgili kalın.